Masanobu Fukuoka. Sizi bugün bu amcayla tanıştıracağım. Masanobu Fukuoka doğal tarımcı, doğal tarımı hayata getiren yakın tarihteki en önemli isimlerden bir tanesi. Belki en önemlisi. Çünkü Masanobu Fukuoka resmen devrim niteliğinde bir fikirler teorisi ortaya koyuyor. Ve bunu yaparken gerçekten bugüne kadar tarımla ilgili, toprakla ilgili belki 200 seneye kadar tarımcıların, çiftçilerin, köylülerin bildiğini düşündüğü bilgileri temelden değiştirerek hepsini reddediyor. Yani birçoğunu reddediyor. Fukuoka'nın Ekin Sapı Devrimi isimli bir kitabı var. Bu kitabı hepinizin almasını, tarımla, toprakla ilgilenen ve çözümün burada olduğunu görebilen arkadaşlarıma, kardeşlerime bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kitabı, şu incecik yani 170 sayfalık kitabı tavsiye ediyorum. Bu kitabı okumalarını öneriyorum. Bu kitapta neler anlatılıyor? Fukuoka kim? Nasıl birisi? Ben öncelikle size bu kitabın arka kısmını okumak istiyorum. Masanobu Fukuoka 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'da Shikoku adasındaki bir çiftlikte doğal tarım yapmaya başladı. 55 dönümlük çiftlikte 1950'den beri toprak sürülmüyor, tarım makineleri, tarım ilaçları ve suni gübre kullanılmıyor. Budama yapılmıyor, yabani otlarla mücadele edilmiyor. Buna karşın alınan mahsul geleneksel veya endüstriyel Japon çiftliklerinin verimliliğiyle boy ölçüşecek oranda. Dahası hiçbir kirlenme yaratmayan bu yöntem sayesinde toprak günden güne canlanıp zenginleşirken diğer geleneksel ya da modern tarım yöntemlerinden daha az emek istiyor. Kısacası modern tarımın yok edici etkilerini tersine çeviren bu doğal tarım projesi kendi yarattığı sorunlara çözüm üretmekle avunan insanın nafile çabasını çarpıcı biçimde gözler önüne seriyor. Ekin sapı devriminde doğanın kendini ve insanı nasıl onarabildiğini ortaya koyan Fukuoka, 60 yıldır sürdürdüğü doğal tarım uygulamasıyla bize engin bir deneyim, temel aldığı hayat felsefesiyle alçak gönüllü bilgelik ve yarına kurban edilmemiş bir bugün sunuyor, diyor. Fukuoka aslında neyi savunuyor? Fukuoka'nın 4 tane tarımla ilgili 4 tane kaidesi var. Birincisi, toprağı asla sürmeyeceksin. İkincisi, topraktaki otları yolmayacaksın. Üçüncüsü, gübre kullanmayacaksın. Dördüncüsü, ilaç kullanmayacaksın. Bu 4 temel kaideyi Fukuoka uygulayana kadar, bunu bulana kadar birçok sıkıntı çekiyor. Yani birçok kere başarısız oluyor. Ama bulana kadar, bulduktan sonra toprağı, Fukuoka'nın toprağı, tarımı öyle bir verimlileşiyor ki günden güne, yıldan yıla ve dışarıdan bir sürü öğrenci geliyor, işte basın geliyor, gazeteciler geliyor, ne bileyim kitap yazarları geliyor, araştırmacılar geliyor. Adamı baya baya böyle merak ediyorlar. Ya nasıl yaptı bunu diyor. Yani biz bu kadar zamandır ziraat mühendisleri geliyor. Bu kadar zamandır işte biz bunu boşuna mı öğrendik diyenler, hatta tepki verenler oluyor tabii ki haliyle adama. Ama Fukuoka'nın söylediği her zaman şu. Diyor ki ya Beni çok merak eden oldu diyor ama benim öğrettiğim bu teorik bilgileri pratikleştiren, yani uygulayan çok az insan olmuştur diyor. Yani birçok insan anlamadı beni diyor. Yani ve ben bundan muzdaripim diyor ciddi anlamda. Oysa söylediği şeyler gerçekten çok farklı şeyler. Yani aslında basitleştirir Fukuoka yani tarımı. Yani tarımdaki uygulamayı, tarımdaki işte bu toprağa ekmeyi, biçmeyi, bunda kullandığımız eforu 1/4 oranına düşürecek önerilerde, tavsiyelerde bulunuyor Fukuoka. Diyor ki toprağı sürmeye gerek yok. Neden toprağı sürmeye gerek yok? Ve zaten ilk başta bunu duyan köylüler çok tepki, bize bile, ben bile bunu söyleyince çevreme çok tepki veren köylülerle karşılaşmışımdır. Diyorlar ki yani neden sürülmesin ki abi toprak? O zaman nasıl olacak bu? Neden sürülmesin? Çünkü toprak sürüldüğü zaman toprağın içerisindeki bakterileri öldürüyorsun. Bir. İkincisi, yağmur yağdığı zaman toprak erozyona uğruyor. Yani toprağın içerisindeki o mineraller, bakteriler, işte yararlı böcekler diyeyim. Bunların her birini sen suyla beraber başka bir tarafa yolluyorsun. Bu sayede toprak kendini korumak için yabani ot üretmeye başlıyor. Yabani ot ürettiği için sen bunu sanıyorsun ki ekinlere gidecek olan mineraller yabani otlara gidiyor falan filan diye zannederken oysa toprak onu sırf erozyona uğradığı için ve bir tehlike neticesinde yapıyor. Çok sulandığı zaman, göllendiği zaman toprağın bütün dengesi, bütün içerisindeki mineraller, şunlar bunlar kaçarken bunlar kaçmasın diye toprak kendine göre bir savunma mekanizması geliştiriyor ve aslında otlar o yüzden ürüyor. Sen sanıyorsun ki işte otlar ürüyor, ne diyeyim işte bu otlar yüzünden mineraller işte ekine gitmez, benim bu otları kesmem lazım falan filan diyorsun. Oysa Fukuoka bunu kesinlikle çok gereksiz ve yanlış bir şey olduğunu söyler. Ve der ki bunun yerine eğer sen toprağı rahat bırakırsan, sürmezsen o yabani otlar bir yerden sonra bollaşacaktır ve işte kurumaya kendini bırakacaktır. Bunu yapmazsan, yani o toprağı sürmezsen otlar yeteri kadar çıkmamaya başlayacaktır. Ve çıkmadığı zaman da çıkanları ya da o bol olanları, o gevşek olanları sen alıp sökmede, yani onları yerinden sökmede bu kadar zorlanmayacaksın. Buna çok büyük bir emek harcamayacaksın. Çünkü hem onlar çok fazla çıkmayacaklar hem de çıktıkları zaman bol olacaklar, gevşek olacaklar. Sen o gevşekleri alıp bir şekilde gün batımında ya da gün doğumunda kendini çok fazla yormadan, çünkü dedim ya tarım işi 1/4'üne düşecek Fukuoka'nın felsefesi ve teorisine göre.
Sen bunları bir şekilde ekinlerin çevresine kurumuş otları, yolduğun otları serersen, ki buna mulch derler, mulch işlemi yaparsan toprak nemli kalacaktır. Toprak nemli kaldığı için havadan gelen işte ne diyeyim yağmur toprakta daha çok kalacaktır. Ve toprağa ekstradan sulamana da gerek kalmayacaktır. Bakın bir taşla kaç tane kuş vuruyor. Fukuoka'nın felsefesi. İşte burada tarımcılar bunu duyduğu zaman hadi lan diyecektir birçoğu. Eminim, çünkü bize dediler. Öyle şey olur mu? Güldüler falan. Oysa biz bunu tam olarak uygulamasak da bunun en azından birazını uygulamaya çalıştık. Çünkü çok bilmiyorduk. Bu kitabı okuduktan sonra çok öğrendim ve şu anda eğer yakın zamanda tekrar, ki öyle bir hayalimiz var, toprağa köye gidersek bunu tekrar deneyeceğiz. Buradaki bütün anlatılanları, özellikle o 4 kaideyi deneyerek üretim yapmaya çalışacağız ve eminim ki bir sonuç alacağız. Çünkü bunun birazını bile denediğim zaman, evet en başta bizde de böceklenme olmadı mı? Oldu. En başından da kastım ne? Ya toprağa bırakmak. Adamın dediği şey aslında toprağa bırak, kendi haline bırak. Müdahale etme. Bak toprağı sürmek hem seni yoruyor, traktör kullanıyorsun, alet edevat kullanıyorsun. İşte ne derler, kendini yoruyorsun. Saatlerce çalışan çiftçileri düşün. Yani bunların hiçbirine gerek yok diyor Fukuoka. Genel olarak kitapta bunu anlatıyor zaten. Yani müdahalenin azalması gerektiğinden bahsediyor. Bir müdahale mi yapmak istiyorsun? O otları yol, onları ekinlerin çevresine diz. Mulch yap yani. Mulch deniyor buna. Bu mulch'ı yaptığın zaman zaten toprak, güneş ve su dengesi bir şekilde oluşacaktır. Toprak, güneş ve suyla bir denge kuracak ve senin suyu da kullanmana gerek kalmayacak. Şimdi su kullanmamak ne demek? Senin masraf yapmaman demek. Senin toprağı sürmemen ne demek? Senin mazot kullanmaman demek. Senin işte ne derler? İlaç kullanmaman ne demek? İlaca para vermemen demek. Gübre kullanmaman ne demek? GÜBREYE para vermemen demek. Sadece hayvan gübresi kullanacaksın. Şimdi bunların her biri olduğu zaman ekinler, ne kadar ekin alırım? Bu soru önemli çiftçiler için. Evet, belki istediğin kadar çok fazla alamazsın ama eğer yıldan yıla toprağı rahat bırakırsan hatırı sayılır ölçüde yine sayıda, miktarda bir ekin alırsın ve bu ekinler kesinlikle doğal olur. Hem senin sağlığına zarar vermez, işin sağlık boyutu çok ayrı bir boyut zaten, hem de senin cebine zarar vermez. Şimdi arkadaşlar, bu adamın anlattığı Japonya'da adam uyguluyor. Pirinçler üzerine uyguluyor ve Ekin Sapı Devrimi zaten kitabın adı. Ekin Sapı Devrimi, bu abimiz bunu en çok aslında tahıllar için söylüyor. Arpalar için, buğdaylar için söylüyor. Ama sebzeler için de bir bölümü var. Orada da anlatıyor. Sebzelerin de benzer bir şey var. Narenciyelerin de var. Yani ama en çok özellikle bilhassa bunu buğdaylar için söylüyor. Yani buğdaylar kesinlikle sulanmaya gerek kalmadan, en azından belli aylar sulamaya gerek kalmadan bir şekilde gelişir diyor ve size kesinlikle sonuç verir diyor. Ama diğer ekinler için de belli aylar sulamaya gerek yok diyor. Mesela ben diyor ilkbaharın aylarında, belli aylarında hiç sulamam ya da yazın belli aylarında hiç sulamam diyor. Sulama yapmam diyor. Sulama yaptığı zaman da o sulama böyle göllenecek kadar bir sulama değildir. Ya da belli haftada bir falan belki ama o da yani belli bir sulama yani hani böyle şey değil yani. Onu bile belki yıllar içerisinde keşfetsen ona bile gerek kalmayabilir. Şimdi sulama olmaması ne demek? Senin masrafını düşürmen demek. Ya da sulamanın az olması. Senin masrafını yarı yarıya düşürmen demek. Belki yarı yarıyadan daha fazla. Çeyreği kadar bir masraf yapman demek. Bunu anlamak çok önemli. Bu adam bunu anlatıyor ama aslında belki de bunu bizim köylülerimiz, bundan 300-400 sene önce yaşayan köylülerimiz belki de bunu biliyorlardı. Çünkü bundan 400 sene önce traktör mü vardı? Yoktu. Ne vardı? İnek vardı. Peki ineği sen 50 dönüm bir tarlada çalıştırırsan o ineğe yazık değil mi? O ineğin bir canı yok mu? Biz bugün adadaki at arabalarına, faytonlara raf ediyoruz. İşte diyoruz ki bu faytonlar yorulmuyor mu abi? İşte gitti İmamoğlu kaldırdı. İneklere yazık değil mi? Sen inekleri yoruyordun bundan önce. İnsana yazık değil mi? Bir ekini almak neden bu kadar zor olsun? Toprakta uğraşmak iyidir falan filan. Böyle bir de bir felsefe çıkarıyorlar işin içerisine. Bakın arkadaşlar, ben her zaman şuna inandım. İnsan var olduğu süre boyunca toprakta yaşar, yaşamalıdır. Ve toprakta yaşarken insanın her zaman, her insanın birincil mesleği çiftçiliktir zaten. Ve çiftçilik eğer birincil bir meslekse zaten çiftçilik bu kadar zor olmamalıdır ki ikincil bir mesleğini insan yapabilsin. Çünkü her insanın başka bir yeteneği vardır. Her insanın başka bir isteği, arzusu vardır. Başka bir şey yapmak ister. Her insanın başka hayalleri vardır. Her insan başka hayalleri olurken insanı toprağa bu kadar muhtaç eden, toprağa bu kadar bağlayan bir çiftçilik var olursa o insan başka bir şey yapamaz. Başka bir zanaatla uğraşamaz. Başka bir işle uğraşamaz. Demek ki Çiftçilik bu kadar zor bir meslek değil. Demek ki çiftçilik günde, hatta birkaç günde bir 3-4 saat uğraşla bir sonuç alabileceğim bir meslek. Ha işte Fukuoka bize bunları, bu yolu gösteriyor. Ha demek ki çiftçilik bu kadar masrafa girilecek, borca girilecek bir meslek de değil. Demek ki çiftçilik herkesin yapabileceği bir meslek. Peki bugün ne var bizim karşımızda? O herkesin birçoğuna bak. Şehirde apartmanların içerisinde yaşıyoruz. Hiçbirimizin bir toprağı yok. Bizim ekebileceğimiz kadar, kendimize yetecek kadar bir toprağımız olsa ve biz bu kadar uğraşmasak onunla, sadece belli bir emek versek ki onu zevkle veririz. Çünkü insan abi ben diyorsun değil mi? Yani bana sadece şu kadar saat uğraşsam ve yetse bana diyorsun, hayal kuruyorsun. Senin o hayalinin doğada bir karşılığı yok mu sanıyorsun? Var tabii ki. O doğayı yaratan bunu senden daha iyi biliyor zaten. Ama diyorsun ki çabayla olur çabay. Ya çaba zaten senin için belli bir orandaysa, belli bir şeydeyse, senin diğer işlerini etkilemiyorsa o çaba haktır ya. Ve ona göre de yaratıldığını anlıyorsun doğanın zaten. Hani ben yaratıldı diyorum, benim inancıma göre bu. Yaratmak. Eylemi var bu işin içerisinde. Bu amcanın anlattığı sisteme göre zaten biz bunu görebiliyoruz. Bu amcanın anlattığı sisteme göre. Yani doğada bir yaratılış var, bir sistem, bir ölçü var. Bir şeylerle bu kadar çok emek vermek, bu kadar çok uğraşmak gerekmiyor. Uğraşmadan da alabiliyorsun. Hatta bu senin cebine de zarar vermiyor. Her şey oturuyor. Her şey olması gerektiği yere oturuyor. Ama birileri bunu gelmiş zaman içerisinde insanların da algısını devşirerek değiştirmiş, devşirmiş yani açık söyleyeyim. O yüzden biz her şeyi zorlaştırmışız. Bu abi diyor ki yani Zen Budizme falan da Japon olduğu için kendisi bulaşmış bayağı ve her şeyin boş olduğunu ifade ediyor bir yerde. Yani hayat felsefesine vurmuş olayı. Oysa ben o kadar çok katılmıyorum. Her şey boş değil ama bu abi diyor ki insan müdahalesinin olduğu yerler boştur diyor. Yani bunu şeye benzetiyor. İşte şehirdeki insanın kendini gereksiz dertlerle yorup ondan sonra ilaç alması gibidir tarım olayı diyor. Ya tarımda da gereksiz işlemler yapıp toprağı yorup hasta edip toprağı bir insana benzetirsek yani ondan sonra o toprağı ilaçlıyorsun diyor, daha da kötü oluyor diyor. Haklı yani toprak ve tohum gerçekten insana benziyor ve ben bu kanalda sürekli söylüyorum size arkadaşlar. Yani bütün bu sorunların kaynağı toprakla başladı, tohumla başladı ve tohumla bitecek, toprakla bitecek, sonlanacak yani. Devrim toprakta olacak. Bakın böyle şehirde falan filan değil. Geçin onları artık. Şehir sistemi bizi tüketmek üzerine kurulu ve bizi tüketmeden bırakmayacak. Biz eğer ne zaman bir ayağımızı toprağa basarsak ve bir yanımız toprakta olursa, çünkü biz de doğal bir nesneyiz, insanız. Kökümüz doğaya dayanıyor, toprağa dayanıyor, İçimizde toprak elementleri var.
Davranışlarımız, yaşamımız, her şeyimiz bizim topraktan yetişen ürünlere bağımlı. Biz toprağa bağımlıyız. Topraktan yetişen her şeye bağımlıyız. Suya bağımlıyız. Bizim topraktan kopmamız gibi bir şey söz konusu olamaz. Eğer kopuyorsak bunun ceremesini çekeriz. Kopabiliriz, irademiz var ama ceremesini de çekeriz yani. Bugün çektiğimiz gibi yani. Hani bugün bakıyoruz, bu niye pahalı, şu niye pahalı? Ya en komik soru da tarımcının, yani çiftçinin bu soruyu sorması. Bu niye, gübre niye pahalı diyor. İşte mazot niye pahalı diyor. Her çiftçiye gidin aynı şeyden dert yanıyor. Oysa şunu demiyorlar. Ben niye bu kadar mazota bağımlıyım? Ben niye bu kadar gübreye, ilaca bağımlıyım sorusunu sormuyorlar. Çünkü bilmiyorlar. Çünkü bir şeylerin daha basit olabileceğini bilmiyorlar. Fukuoka'yı bilmek zorunda değilsin. Ama şunu bilirsin. Ya ben neden bu kadar çok ilaç kullanıyorum? Neden bu kadar çok gübre kullanıyorum? Bu iş gübre kullanmadan, ilaç kullanmadan olmuyor mu? En basitinden şunu sor. Bundan 20 sene önce bu ilaç var mıydı? Nasıl yetişiyordu bu toprak? Bunun da cevabı hazır onlarda. Diyorlar ki toprak bozuldu. Ya toprak bozuldu da toprak kendi kendini tedavi edemeyecek güçte mi? Bunu sen anlayamıyor musun? Toprak bozuldu, hadi geçmiş olsun. Bu mu olay? Çünkü sen sürekli topraktan bir şey kazanmaya çalışıyorsun. Hem kendi cebini yoruyorsun hem de sermayenin içerisinde kalıyorsun. Yani bir insan şunu düşünmeli. Toprağın dışarı bağımlı olmasına gerek var mı? Gerçekten bu kadar basit mi doğa? Gerçekten doğa bir avuç insanın, bir avuç küresel çetenin bağımlısı olacak kadar basit bir yapı mı? Yani bunu düşün ya. Ben toprağa ne kadar bağımlıyım bunu düşün. Sermayeye ne kadar bağımlıyım ben bunu düşün toprakta. Bunu düşündüğün zaman bile olay çözülecek. Bir yere doğru gidecek en azından ama bunu düşünen çiftçi sayısı ben çok çok az gördüm. Yani çok, gerçekten çok çok az yani. Hani genelde insanlara gidin diyorlar ki işte doğal tarımı falan anlatın çiftçilere, eski köylülere falan. Diyorlar ki ya işte eskiden biz çok güzel doğal şeyler yerdik, içerdik. Hepsi bitti şimdi. Bakın genel felsefe budur. Genel köylülerin felsefesi budur. Oysa şunu dediğinizde abi kullanma ilaç, niye kullanıyorsun dediğinde ya olmaz ki toprak bağımlı, alkole bağımlı olan insan gibi. Yani insan gibi olduğunu da biliyorsun. İnsanı bıraksan doğaya insan düzelmeyecek mi? Toprağı doğaya bıraktığın zaman, doğal akışına, doğal haleti ruhiyesine bıraktığın zaman toprak düzelmeyecek mi peki? Düzelecek, bunu sen de biliyorsun. Eskiden biz toprağı nadasa bırakırdık diyorsun. 3 tane ayrı toprağımız vardı, döndürürdük diyorsun ama toprağın bir tanesini bile rahat bırakmıyorsun. Sürekli ilaca gömüyorsun, sürekli gübreye gömüyorsun. Senin Fukuoka'yı okumana gerek yok ki. Sen bunu kendi aklında da çözebilirsin zaten. Fukuoka bunun daha da ilerisini söylüyor. Diyor ki gerek yok. Sürmeye gerek yok ya toprağa diyor. Niye sürüyorsunuz toprağa diyor. Fukuoka tohumlamayı nasıl yapar?
Baharın tam böyle yağmurların, muson yağmurları var onun orada. Bizde muson yağmuru yok ama biz de buna göre uyarlayabiliriz. Yağmurların başlamadığı zaman, başlamadan öncesinde ben tohumları alırım elime. Karışık tohumları serperim çevreye diyor. Bak serpiyor çevreye. Kil içine sokarım diyor. Toprak kil içine öyle serperim diyor. Onu da kuşlar muşlar yemesin diye. İşte belli bir şeyde olsun diye. Tabii bunları bulana kadar o da çok zorluk çekmiş. Yani önce olmamış, etmemiş falan. Sonra şunu anlamış ya, ne kadar çok müdahale ediyorsam sorun orada. Az müdahale etmeye başlamış. Bırakmış, rahat bırakmış. Toprağı anlamaya çalışmış. Toprağın bir kaderi var, bir çizdiği bir yol var. Diyor ki bak ben böyleyim. Sen öyle sanıyorsun ama öyle değil. Böyle bak. Böyle sen buna uyum sağlayacaksın. Ben sana uyum sağlamayacağım. Sen bana uyum sağlayacaksın. Yani ben sana uyum sağlıyor muyum? Sen beni zorluyorsun o zaman. Ben o zaman hasta olacağım. Böcek üreteceğim. Böcek popülasyonunu çoğaltacağım. Monokültür mü yapıyorsun? O zaman yok abi, o iş öyle olmaz. Sen bana monokültür uygulayamazsın. Bunu karışık ekeceksin. Çünkü kardeş bitki diye bir şey var. Bunu bizim atalarımız bilir. Kız kardeş bitkilerdir bunlar. Yani bunlar beraber ekilir. Güneşten azotu ve diğer dengeleri bu şekilde verimli alırlar ve topraktan sana verimli bir sonuç verir bu bitkiler, ekinler. Ya bunun daha bir sürü örneği var. İşte şu an aklıma gelmiyor hangi ekinler olduğu ama kardeş bitkileri araştırın. Kardeş bitkiler ağaçlarda da uygulanır. Ya bunun gibi çok örnek var. Ama bunu birçok köylü bilmez. Yani karışık ekmek gereksizdir diye bakar. Oysa biz bir zaman kiraladığımız toprakta işte geçen sene bir bölüme karışık ektik. Bunu uyguladık ve gerçekten de o karışık ektiğimiz yerdeki patlıcan çok daha çabuk baş verdi. Yani ekin verdi. Hepsinden önce. Karışık ekmediğimiz yerde sırayla ektiğimiz yerden çok daha çabuk bize ekin verdi. Yani bu temeli öğrenebilirsek eğer bence Türkiye'nin çözüm noktası burada arkadaşlar. Her türlü sorunun, her türlü derdin, sıkıntının, ekonomik krizin özellikle çözüm noktası burası. Bunu çözebilirse eğer tarımcılar, çiftçiler devrim oluşacak ülkede. Ama bunun oluşmasını ya biz sağlayacağız ya bu ışığı biz yakacağız bir şey yaparak ya da bunu kendileri görecekler. Bir şekilde görecekler. Nasıl görecekler? Şu an ona da bir fikrim var. Şu an çiftçiler iş yapamadığı için, borcun harcın içerisinde olduğu için topraklar boşalmıyor mu? Boşalıyor. Çiftçiler köyünü terk edip şehre gitmiyor mu? Gidiyor. O topraklar boş kalınca nadasa kalmış olmuyor mu? Oluyor. 3 sene sonra oraya birisi geldiği zaman, oraya tesadüfen bile bir tohum attığı zaman o tohumun karşılığı gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman çiftçiler görecek ki Oradaki yeni çiftçi de eski köylü de görecek ki demek ki toprağı nadasa bırakmak gerekiyor. Çünkü şu an onlar nadasa bırakmaya da inanmıyorlar. Hani diyorlar bunu, biliyorlar, eski bilgileri var ama kendileri de inanmıyor. Acaba olmaz mı? O kadar alışmışlar ki hemen toprağın bir şey vermesine. Yani kesin olsa emin ol bırakırlar yani ve hani nasıl geçineceğim ben derdine düşmüş durumdalar. Yani sen başka bir şeyden geçin ya. Başka bir şey yap, öğren ya. Bugün bilgi çağında yaşıyoruz. Her şeyin bilgisi yanı başında. Öğren. Senin kendi evin yok mu? Kendi toprağın yok mu? Kendini bir şeye vakfet, öğren ya. Ama akıl yok ki. Akıl yok yani. Bak o kadar açık söylüyorum birçoğunda. Neyse. Son sözümü tekrar söylüyorum. O söz güme gitmesin diye. Arkadaşlar her şey toprakta, tohumda, bütün sıkıntılar, bütün dertler toprak ve tohumla başladı. Toprak ve tohumla bitecek. Bu kadar net.